Sabah markete gitmek için dışarı çıkan 15 yaşındaki Elife Palta'dan haber alınamıyor. 3 aydır halasının yanında kalan Elife'nin can güvenliğinden endişe eden halası onun bir an önce bulunmasını istiyor.
Gene yaşadık hayatı durdu gülümsedi, yeni hayaller kurdu.
Can güvenliğinden ben çok korkuyorum. 15 yaşında ama görünümü 19-20 yaşlarında gibi.
Ailesi 3 ay önce onu halasının yanına gönderdi. 15 yaşındaki Elife Palta sabah saatlerinde markete diye evden çıktı, bir daha da geri dönmedi.
خلص بيكفي حاجة علاك، سكر تمك يلا ولاك.
Bursa'da yaşayan Elife 3 ay önce Aksaray'daki halası Nezahat Palta'nın yanına geldi. O zamandan beri de halası ve kuzenleriyle birlikte yaşıyordu.
Hareketli bir çocuk. Onun için babası dedi ki biraz dedi sosyal medyadan falan uzak dursun dedi. Halası sen de kalsın dedi. Ben de tamam gelsin dedim. 3 ay boyunca iyiydik işte.
Halası ona ve kuzenlerine sabah kahvaltısı hazırlığı yapıyordu. Evde yumurta yoktu.
Börek yapacağım, börekle çörek. Dedim yumurta eksikti. Kaldırdım Elife'yi. Elife dedim kalk kızım da dedim git bize bir marketten yumurta al gel.
Elife kalktı, markete gitmek için hazırlandı.
Hala bir dedi WC'ye girebilir miyim dedi. Ben de gir kızım dedim. Benim kredi kartımı oraya bırakıp evden çıkıp gidiyorum markete diye.
Ve ondan bir daha haber alınamadı.
5-10 dakika bekledim, baktım markette bize mesafesi çok yakın. Gelmedi, oğlumu uyandırdım. Serkan bir git bak gel dedim. Elif gitti gelmedi dedim. Serkan da gitti markete baktı, yok oralarda.
Hala Nezahat Palta hemen polise gitti. Ekipler Elife'yi bulabilmek için çalışma başlattı.
Yeğenim geri dön gel. Bak biz sana hiçbir şey yapmadık. Seni çok seviyoruz. Baban olsun, annen olsun, ben olayım. Hepimizi hasta ettin canım yeğenim lütfen. Neredeysen bize bir ulaş. Bize ulaşmak istemiyorsan ne olursun emniyete git kızım.
Can güvenliğinden endişe eden halası yeğeninin bir an önce bulunmasını istiyor.
Rastgele yaşadık hayatı durdu gül.